Hop. <laughs> Ali Mert, hadi artık gitmeliyiz. Çocuk oyunu birazdan başlayacak.
Ya Ümit, bir kere daha kayacağım.
Ama geç kalacağız.
Lütfen.
Tamam hadi son kez. <laughs> Hop. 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 Dur Ali Mert, kaymana yardım edeyim ben senin.
<laughs>
Dondurma.
Aa, dondurma.
Dondurmacı.
Dondurmacı geldi. Ümit, dondurma yiyebilir miyim?
Olmaz, geç kalacağız ama.
Ama lütfen.
Geç kalırsak bak çocuk oyununa giremeyiz.
Çok güzel meyveli dondurma.
Ama dondurma. Ya bana ne, lütfen, lütfen, lütfen.
Dondurma.
Küçücük, çok az, lütfen.
Tamam ama küçücük bir tane hızlıca alıyoruz ve sonra da çocuk oyununa gidiyoruz. Anlaştık mı?
Tamam, tamam.
Tamam hadi yürü. Ay, çantamı unutmayayım.
Merhaba, merhaba.
Merhaba küçük adam, hoş geldin. Ne istersin?
Ben dondurma istiyorum. Karamelli dondurma var mı acaba?
Var tabii, olmaz mı? Senin için buzdolabımdan çıkartıyorum. Dondurma arabamın difrizi burası. İşte meyveli dondurmalar ve karamel. Heh, karamelli dondurma hazır. Şimdi söyle bakalım, külahta mı istersin? Çubuk dondurma mı istersin? Yoksa kasede mi istersin?
Ee, en hızlı hangisi ise biz ondan alalım değil mi Ali Mert?
Tamam, o zaman gidecekseniz sana külahta veriyorum.
<laughs>
Dondurma kasesini alalım. İçine karamel koyalım. Hemen geliyor dondurma. Hazır.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun küçük adam.
Ali Mert, parkın dışına çıkma lütfen. Ne kadar bizim borcumuz?
Ee, elli para.
Tamam hemen veriyorum. Kusura bakmayın böyle de acele ettirdik.
Hiç önemli değil, afiyet olsun.
Sağ olun. Ali Mert geliyorum.
Buyurun paranız.
Teşekkürler, afiyet olsun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Of, bütün dondurmaları sattım. Akşam oldu. Artık ben de eve gitsem iyi olacak. Ah, bu da ne? Biri cüzdanını düşürmüş. Acaba hangi müşterim düşürdü? Açıp baksam mı ki? Kimliği falan varsa belki ulaşmak kolay olur. Ah, içinde bir kart var.
İsim yazıyor. İsim Ümit. Ümit Meryem. Aa, ama böyle nasıl bulabilirim, nasıl bilebilirim ki? Ah, polis. Ee, memur bey.
Hmm. Parkta devriyem bitti. Burada her şey yolunda.
Memur bey.
Ha? Buyurun hanımefendi.
Merhaba. Şey, e, müşterilerimden biri sanırım cüzdanını düşürmüş ama kim olduğunu bilmiyorum. E, nasıl bulabiliriz sahibini?
Bir bakabilir miyim hanımefendi? Hmm, burada bir kart var. Karta bakalım. Hop, açayım şöyle. Hmm, isim soy isim yazıyor. Harika. Tamamdır. Burada isim ve soy isim yazdığı için bu cüzdanın sahibini rahatlıkla bulabilirim.
Tamamdır. Çok teşekkürler.
Asıl bana teslim ettiğiniz için ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Güle güle. Ben üzerime düşeni yaptım. Umarım cüzdanın yokluğunda zorluk yaşamamışlardır.
<laughs> Ama ben o tiyatroyu izleyemedim. <laughs>
Ali Mert, cüzdanımız olmadığı için maalesef ki senin tiyatro oyununun biletlerini alamadık. Ve ayrıca da bütün yok, bütün paramız da o cüzdanın içindeydi. Ah, kapı çalıyor. Tamam tamam, sakinleş artık. Ee, önümüzdeki ay gideriz, tamam mı? Geldim. İyi günler hanımefendi. Ee, iyi günler. Bu size mi ait? Aa, evet. Bu, bu benim cüzdanım. Ee, size nasıl geçti? Çocuk parkındaki dondurmacı hanımefendi bana teslim etti bu cüzdanı. Orada düşürmüşsünüz. Tabii ya. Dondurmacının orada biz çok acele ettik ve o yüzden de dikkatsiz davrandım. Orada düşürdüm. Bunu size teslim ettiği için de ona çok teşekkür ederim. Ve siz de getirdiğiniz için de çok teşekkür ederim. Rica ederim hanımefendi ve bundan sonra lütfen daha dikkatli olun. Tekrar bir eşyanızı kaybettiğinizde bulmak bu kadar kolay olmayabilir. Haklısınız. İyi günler. Ali Mert, sana bir sürprizim var ama bugün değil. Cüzdan geldi. Haftaya o istediğin oyuna gidebiliriz. Evet. <laughs> Hoşçakalın.